Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber gülmeme yarışı yapacağız. Evet, tam 15 dakikalık ya da 4 dakikalık videolar. Bakalım çok zor kahkahalar atabilecek misiniz, atamayacak mısınız? Size bir videoda söylemiştim. Bir gün size bu videolarda herhangi bir video çekeceğim diye. Ama bu sefer komik videolar çekeyim dedim sizin için. En güzel olanı bulacağız. Bakalım. Bu ne? Bir bunu 4 dakikalık izleyelim.
Gibt dein Mobilfunkvertrag dir Sorgenfalten?
Reklam.
Swipe hat eine stressfreie Lösung mit unbegrenzten
Tövbe estağfurullah, reklamı atalım.
Evet arkadaşlar, bu videoyu izlerken gülme. Evet, bu bir meydan okuma. Eğer gülersen kaybedersin.
Sesi açtık.
Bu videoda 3 tane zorluk var.
Bakalım ben de gülecek miyim?
Kolay, orta ve zor.
Oo.
Hadi kolay seviyeyle başlayalım. 3, 2, 1.
Burada gülmeyeceğiz. Eğer gülersen, ben de gülersem bir tane tokat yapıştıracağım. Eğer gülen olursa herkes kendisine bir tane tokat yapıştırsın ama yumuşak.
Did you see her jump? Whoa, Joel!
Bence patenli kaymak çok kötü fikir bana göre. Tepsiyi düşürdü.
5, 6, 7, 8, boom.
Ne sincap, evet sincap. Abi bebeği döndürüyor. Yine arkadaşlar öksürdüm, haberiniz olsun. No. Sakın tükürmeyin. Çok timsahmış.
Bu seviyeyi geçtiysen videoya like et. Şimdi sırada orta seviye meydan okuma var.
Evet arkadaşlar, size like atıp abone olun.
3, 2, 1.
Vous avez pas dit Paris c'est magique?
O sırada.
Is VR.
Ne biçim eş? Ha, adam koşup almak kaçmayı denedi ama olmadı.
It's going to
Bak. Allah bismillah.
Bela.
Bu ne lan?
Ne biçim işlem lan? Ne yapayım, çıkarım lan. Yani çim fare öyle değil ya, çim fare.
Bu seviyeyi de geçtiysen abone ol.
Allah aşkına.
Şimdi en zor seviye 3, 2, 1.
En zor. Oo, tane olacak. Ne lan? Allah aşkına. Ne? Hiç de komik değil. Ben buradan çıkıyorum. Dondu. Bakalım ne var ne yok.
Evet arkadaşlar, bu videoyu izlerken gülme.
Bir saniye arkadaş.
Evet, bu bir meydan okuma. Eğer gülersen kaybedersin. Bu videoda 3 tane zorluk var. Kolay, orta ve zor. Hadi kolay seviyeyle başlayalım. 3, 2, 1.
Evet arkadaşlar, kardeşim geldi.
Ba-do, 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 ba-do. Do, ba-do, boo, do. A boo, ba-do, ba-do, boo, boo, ba-do.
Bu ne oğlum? Hızlandırıyor. Bismillah. Bana hiç komik gelmiyor arkadaşlar. Cidden ne yapayım?
Ay, ay, ay. Acaba birisi şu televizyonun fişini bana verebilir mi? Konuşan Kediler 3 başlayacak. Onu kaçırmamam lazım.
Anne! Hop! Ah, çok merak ettim, ne yemek yaptın, açlıktan öleceğim. Bekle beni yemek, geliyorum sana. Allah!
Şuradan da şöyle inelim. Hop! Allah çantayı koyduğu yere bak herifin. Anam! Lan Mustafa ne dağınık adamsın lan. Bir kere de topla şu odanı. Ah belim.
Hop, çek elini o bilgisayardan. Zaten akşama kadar oyun oynuyorsun. Annen tembihledi beni. Çek. Çek elini. Lan oğlum çek elini, vallahi annene söyleyeceğim. Sabiha teyze! Lan ısırırım seni.
Şu salatalığı da şuraya koyalım, şu gerizekalı kedi korksun biraz. Koridorda yemek neymiş görsün.
Hadi.
Yakalayacağım seni.
Dursana oğlum, müsaade.
Hop.
Allah aşkına bu kadar konuşmayın.
Evet. Ay! Gerizekalı kafamı kırıyordun. Aha da düştü.
Ay Allah Allah! Lan ne yapıyorsun, böyle şaka mı olur lan?
Anne mamamı getirsene. Bu ne lan, yine mi aynı şaka? Nefret ettim aynı şakalardan ha. Aa, ne güzel sarı bir bot. Hop. Ay lan delikmiş bu. Ay al suda sabunluymuş, gözüm yandı lan. Allah. Ay.
Of amma susamışım ha. İyi geldi bu havuz. O ne lan? Balık mı o? Hayır Allah senin lan, yine mi sen ruh hastası pislik?
Ne kadar tembel bir kedi oldun sen, tembelleştin iyice son zamanlarda.
Ya gerçekten bugün kendimi bir tuhaf hissediyorum yani, üstümde bir salaklık var ama anlamadım.
Ben kendim gibi ben kendim tutmaya çalışıyorum ama tutamıyorum ki.
Allah Allah, bu dedemin resmini niye yere koymuşlar ki acaba? Anne! Dedemin resmi niye yerde? Allah!
Tekir baksana yeni arkadaş getirdik oğlum.
Ah.
Aa Zeynep sen misin? Bu kim lan? Oğlum bu kim oğlum? Robot mudur zombi midir? Bu ne lan? Gelme lan! Lan gelme! Ulan patladı herif ya. Lan vallahi patladı ya. Öldü mü lan bu? Tövbe tövbe.
Lan oğlum Bobby yine mi yapmadın lan ödevini? Ha? Yine mi yapmadın oğlum? Ne zaman yapacaksın lan bu? Ne tembellik bu ne zamandır ya? Ha?
Öğretmenim vallahi elektrikler kesildi ya.
Ya tabii tabii kesilmiştir. 6 kere 8. Otur lan 0. Otur 0 lan. Terbiyesiz.
Şurada saklanalım. Geliyor. Hoppa! Gel bakalım sahip, çorap kontrolü var. Bir koklayalım şu çorapları nasılmış. Ulan bu ne oğlum? Lan bu ne iğrenç koku lan. Bu çorapları müzeden mi aldın oğlum? Kurbağaya mı bastın lan? Bu ne iğrenç koku. Defol, defol. Ey, ey iğrenç.
Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı, çok kokam geldi, hop hop hop. Tuvalet kağıdı bitti, hop hop hop.
Hazır, nişan al, ateş.
Allah aşkına o ne?
Oy anam. Yok, olmadı, bu yenmez.
Anne yemek bitti. Vay ana bana bu ne lan?
Sakin ol köpek, gözüne bakacağım. Aa, ben veterinerim. Şimdi de kulağına bakayım. Kulağına. Sakin ol. Ay, kulağında da bir şey yok. Tamam, sakin, sakin oğlum. Biraz kaşınmam lazım tabii. Bitli misin nesin? Ağzına bakayım. Aç ağzını. Aç. Aç lan.
Ne aç gözlü kedisin ya. Kendininkini yedin, şimdi benim tabağımı yiyorsun. Tamam artık yeter. Kalk, kalk kenara. Tamam.
Tamam lan azıcık yedim.
Çekil.
Lan azıcık yedim oğlum lan. Ne yapıyorsun oramı buramı dur.
Anne, bu ekmekler ne zaman olacak? Çok acıktım.
Bu kim lan? Lan bu kim oğlum? Bu resimdeki tipsiz kim lan? Ulan kedi mi porsuk mu belli değil. Tipine bak şunun ha. Lan bana bakıyor oğlum, bu bir şey yapmasın ha. Lan ne tipsiz bir kedi ya. Ay anam lan ödüm patladı ha.
Kaka! Kaka! Nereye gittin ya? Kaka! Oo, susamışım vallahi kakayı ararken. İyi geldi bu su. Neyse yok galiba.
Bu ne ya, böcek mi bu ya? Lan ıslak burası ha. Timsah olmasın bu. Timsah lan. Lan timsah mı? Ay imdat! Timsah var lan banyoda, timsah var imdat! Kurtarın beni, banyoda timsah var ama.
Allah kahretsin ya. Gitti. Bu ne? Bir de bunu izleyelim.
TGT Gleitlager AG produziert seit über 40 Jahren spezialisierte Gleitlager, Sinterfilter.
Reklam çıktı, Allah'ım çıldıracağım.
Hadi. Ay Allah Allah. Lan ne yapıyorsun böyle, şaka mı olur lan?
Bunlar izledik ya.
Anne, yemek bitti. Uy ana bana bu ne lan?
Anne. Güzelmiş ha. Eğer siz güldüyseniz Allahu Ekber. Konuşan kediler 36.
Aha! Tırmık konuşan kediler başlıyor.
Hey, şimdi geliyorum ama buradan bir türlü inemiyorum ki. Lan oğlum ben buraya sandalye koymuştum ya. Nereye gitti bu sandalye?
Ben 14 dakika sizin için çıkacağım ama 8 dakika olmuş bu.
Ulan bir dönebilsem. Şuradan geri geri mi insem acaba?
Ama 14 dakika.
Yok. İmdat! Kaldım ben burada.
Senin için yani. Başına geriye gitsen çıkacağım.
Lan oğlum sahip. Lan oğlum dondum lan, bir tarafım dondu. Açsanıza kapıyı. Ulan 2 dakika çişe çıktık, unuttular beni burada ya.
Aa, gel gel Rıfkı, ne yapıyorsun sen orada?
Ulan neyi ne yapıyorum? Uy, ulan senin gibi sahibin ben. Dondum dondum, çekil şuradan.
Ebe!
Kim?
Ebe!
Hayırdır ya?
Ebe!
Alo.
Ebe!
Hay tipine miyavladım lan, bir daha yaparsan tüylerinden yastık yaparım.
Ebe!
Deliye çattık herhalde ya. Ulan gel buraya bakayım sen şimdi.
Ya şaka, kamera şakası.
Hop.
Uy anam ulan çek elini ayağını. Ulan ben sana sorarım şimdi.
Uy, lan.
Köpoğlu köpek.
Küfür etmek yok ama çekerim kulağını.
Uy lan kulağıma niye yalıyorsun ya?
Uy.
Ay, en gıcık olduğum şey. Ulan köpoğlu köpek demek küfür mü?
Ya oğlum dur.
Köpek değil misin sen? Uy, gel buraya.
Tamam tamam hop.
Uy, uy. Popom acıdı ya.
Ya işte tamam, hadi barışalım.
Her zaman söylerim, sağlıklı bir kedi günde 10 bardak su içmelidir.
Hiçbir şey.
Oha 10 bardak mı?
Sus, konuşma, devam et, iç iç.
Ya sabahtan beri içiyorum, çişim geldi benim.
Bak yine bitirmedi ya.
Vaa, bu ne ya? Ha, burası böyle çıkıyor muymuş? Çok eğlenceli ama biraz yapışkan bir şey bu. Tamam, ben büyüyünce kesin sökme mühendisi olacağım. Ay, burnum.
Yavrum dikkat et.
Anne gördün mü nasıl atladım ama? Anne ya, abim beni boğuyor. Hop.
Evladım boğmayın birbirinizi.
Oho, gelin gelin.
Sıra sende kötü kedi. Gel buraya bakayım.
Vay, beni de bekleyin.
Ne yapacağım ben bu çocuklarla bilmiyorum ki.
Ne biçim yaşı ya?
Tövbe tövbe, bu ne ya? Teyzemle eniştem yastık olmuş.
Vay bu neymiş böyle? Oy içinde balık var bunun herhalde. Aha vallahi balık var.
Ay anam çenem yapmasana
Balık yok.
Hey ayrılın.
oğlum lan.
3 kere 4.
Ne diyor bu ya?
32. Ne bileyim ya.
Alın bakalım çocuklar en sevdiğiniz mama.
Oy oy. Oy, ben bayılırım buna ya.
Sen de al.
Dur dur, ben daha anlamadım. Biraz daha bakayım tadına.
Ben de yeseydim ya.
Oy. Dur dur, getir getir.
Oğlum lan hepsini yedin.
Vallahi bir şey anlamadım.
Bir baksaydım ben.
Getir getir.
Ne biçim şey ya?
Ya, beni iyi izle asker. İyi bir komando karlı duvarlarda. Uy. Karlı duvarlarda. Uy. Bu şekilde düşmana görünmeden gizli gizli. Uy. Lan amma soğukmuş burası ha. Yürümelidir. Evet. Evet. Olmadı. Baştan çekelim.
Evladım sana gözümün önünden kaybolma demedim mi ben?
Ya anne ya.
Gel buraya bakayım, eve gidiyoruz. Düş önüme.
Oy. Kafam çok kötü acıdı.
Ya aslında ben bunu kastetmemiştim ama bir şey olmaz, gel buraya. Büyüyünce geçer. Hadi canım, ha gayret ha gayret.
Lan şuraya bir... Lan ne biçim faresin sen anlamadım ki. Niye çıktın buraya?
Ne zoruna mı gitti şişko? Yakalayacaksan burada yakala.
Lan yakalarım da yakalarım, ben burada ne kuşlar yakaladım. Bekle geliyorum.
Tabi tabi.
Şimdi görürsün sen ama kaçmak yok, tamam mı? Orada bekle.
Yok burayı sevmedim ben, yan tarafa geçiyorum.
Ne? Yok ya, iyiydik böyle. Dur gitmesen de ben oraya şimdi 2 saatte gelemem ki ama. Uy, anam lan düşüyordum ha.
Bay bay.
Jelibonum nerede benim?
Ne diyorsun köpek?
Yerde duruyordu, yemişsin onu.
Ben bir şey yemedim diyorum sana.
Nerede o zaman jelibonum?
Hey Allah'ın jelibon beyinlisi, bakkala gitti jelibon, koş yakala onu.
Yapmasana.
Oğlum çekil.
Ya sahip dur bir ya.
Kediler karnabahar yemez.
Sabah akşam kuru mama. Açım ben açım.
Vay çok iyi ya.
Benim topum mu o?
Şey, kapı ne tarafta acaba? Oy anneciğim anneciğim. Oy anam, bu kim ya? Bana mı bakıyor?
Hadi bay bay arkadaşlar.
Hayalet olabilir.
Abone olduysanız, like'ları attıysanız sevinirim.
Iy, hiç sevmedim ben bunu.
Oo, yok artık daha neler yani buralarda.
Evet arkadaşlar, tek isteğim abone olun. Ve